Hazır ancak tahvili xwe hazır ki yani.
Baktı Bu ki همو دوی ماموس حوزه تدی
Ha. Ha, ne? Jimon mı maşallah keyfiyat tamam.
حوزه بگی تو پارزی تو رب العالمین حج انسان دستکی بده.
Amin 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 inşallah. Hakikat hoca ta bahs کرد تا گو من اف قا سپورچی اف قا فنجی اف قا ودی خبر تشت باشقا درد کرد.
İnsan keyfi xwe neyê borç.
Te bêjî xoca biyaniye. Tamam.
Bütün veliler olarak, Gülyazı halkı olarak, Şırnak halkı olarak, örnek olarak herkes kendi çoluk çocuklarını eğitimle uğraşsın. Ben zor şartlardan şoförlük olarak, nakliyacı olarak ben bu kızları okumuşum, bu seviyeye götürmüşüm. Ben çok gururluyum, çok mutluyum. İki tane kız öğrencim müdür olarak, bir müdür olarak Gülyazı köyünde görevlerini yapıyorlar. Ben çok mutluyum, çok gururluyum. Herkese örnek olsun. Herkes çoluk çocuğunu okumasını bekliyoruz.
Gelen deneme sonuçları açıklandı. Ben bir çıktısını alayım. Kardeşimle aynı okulda çalışmak tarif edilemez bir duygu. Az önce sizin de dediğiniz gibi küçükken çocukluğumun geçtiği sıralarda şu an ben eğitim veriyorum. Ve benim de amacım buradaki çocuklara iyi bir örnek olmak, onların hayallerini gerçekleştirmek. Bunun için çaba sarf ediyorum ve bu duygu paha biçilemez.
Kardeşimle de aynı okulda çalışıyoruz. Biz e, dokuz kardeşiz, yedi kız iki erkek. Ben e, evin e, büyüğü olarak ilk üniversiteye giden ben oldum ve zor şartlarda üniversiteyi kazandım. Ee, üniversiteyi bitirdikten sonra e, köyüme öğretmen olarak döndüm. E, şunu gördüm, şunu fark ettim. E, diğer kız kardeşlerime özellikle çok iyi bir örnek olduğumu fark ettim. E, onlar da benim peşimde sırayla e, üniversiteye geldiler ve üniversite mezunular şu an. Biz üç kız kardeş e, öğretmeniz şu an. İkimiz e, mezun olduğumuz okulda görev yapıyoruz. E, bunlar gurur verici durumlar. Bu yüzden mutluyum. Elimden geldiğince çocuklar daha iyi yerlere gelmesi için çaba sarf ediyorum.
İyi dersler çocuklar. Sağ olun. Oturabilirsiniz. Dersimiz Türkçe, basit yapılı sözcükler, türemiş sözcükler ve birleşik yapılı sözcükler diye. Sonra sırayla bunları aç. Sözcükler çocuklar. Bir bina düşünün. Bir binaya baktığımız zaman bir bütün olarak görürüz. Görürüz. Ancak binanın odasında kullanılan boya, malzemeler.
İki yıldır e, bu mesleği icra ediyorum. Aynı zamanda Şırnak Uludere'ye bağlı Gülyazı köyünde doğdum. Yani şu anda mezun olduğum okulda öğretmenlik yapıyorum. Bir zamanlar arkamda gördüğünüz çocuklar gibi bu sıralarda otururken şu an bu sınıfa öğretmen olarak geri dönmek benim için tarif edilemez bir duygu. Yine aynı şekilde e, burada tek başıma da değilim. Ablamla beraber bu görevi yerine getiriyoruz. Müdürem ablam olur. Ablamla beraber okulun şartlarını öğrencilerimiz için daha iyi hale getirmeye çalışıyoruz.
Öğretmen olmak istiyoruz ve köyümüze yardımcı olmak istiyoruz. Biz de bir yere gidip öğretmen olmak, hemşire olmak ya da başka şey, başka meslekler olmak ve köyümüze yardımda bulunmak istiyoruz.
Burada e, bir tane iki tane öğrencimiz e, öğretmenimiz var. Okulda, okulda eskiden imkanları olmadan öğretmen oldular. Ama bizim imkanımız şimdi var.
Ji xwe koya xoca xoca pişke.